Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Ee, şimdi <laughs> bir keyifsiz bir gün daha geçirdik. Ee, dün biliyorsunuz canlı yayın yapmıştık. Uzun uzun konuşmuştuk. Ee, piyasalar hakkında bir buçuk saate yakın bir e, canlı yayındı. Hem dolar hem borsa, özellikle borsadaki satışlara devam edebileceğini, hani e, ya ben buradan bekleyeyim modunda olmamanız gerektiğini dün uzun uzun konuşmuştuk. Ee, bu arada dünkü videoda e, bir ricam vardı biliyorsunuz. E, profil resimlerimizi Atatürk'ün resmi yapalım, e, atamızın resmini koyalım diye. E, sağ olsun bir sürü yapan kardeşimiz olmuş. E, hem Twitter tarafında hem YouTube tarafında e, gerçekten e, ricamı kırmayan, e, atasını profil resmine koyan, e, şu son dönemdeki olan e, bu e, çirkin e, saldırılara karşı en azından biz buradayız diyen kardeşlerime çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. E, iyi ki varsınız. Şimdi dolar T L arkadaşlar adım adım e, ilk etapta yedi sıfır yedi bandına doğru gidiyor. Borsa yüz on binlere doğru gevşemeye başladı. Dünyada hiçbir şey yokken bir anda satışlar hızlandı. Ee, ve herkes şu anda yani ya dünyada bir şey yok biz niye düşüyoruz diyor. Ee, şimdi dün uzun uzun anlattığımızda şunu demiştik. Yaklaşık üç dört aydan beri olan borsa rallisinde yabancı Türkiye'den ilk defa e, bu kadar yüklü bankacılık endeksinde, yani hacimli olan kağıtlarda satış yaparak çıktı demiştik. Ve bu e, çok hoş bir şey değil. Bu ileride bize yol, su, elektrik olarak döner demiştik. Nitekim de iki günden beri özellikle bankacılık endeksindeki sert satışlar devam ediyor. Şimdi bir de bugün buna e, uzun zamandan beri, yani benim kendi profesyonelliğim VIOP tarafı olduğu için şimdi e, bunu Twitter tarafında da paylaştım. Uzun zamandır V I O P'da arkadaşlar gelmeyen bir satış geldi. Şimdi V I O P'a şöyle baktığımız zaman bu Ağustos vade son iki üç günde bin üç yüz yetmişlerden bin iki yüz yetmişlere on bin puanlık, yani bin puanlık bir satış geldi. Bu satışta arkadaşlar uzun zamandır, mesela bugün ayın yirmi dokuzu, ilk defa bu kadar yüklü bir mal satışı gördüm ben. Yani T E P genelde ana üstlenicidir V O B tarafında. V O B'u bilenler bilir.
Genelde ana alıcıdır. otuz dört bin kontrat, iş yatırım yirmi üç bin kontrat, totalde piyasaya bir otuz bin kontrat mal verdiler. Şimdi bu tabii ki çok hoş değil. Yani burada bu neyi bize gösterir? İleriki zamanlarda yukarıları doğru tepkiler gelse bile VIOP tarafında artık trend yavaş yavaş sanki aşağı doğru dönmeye başladı. Yani işte artık bin üç yüz beşler önemli bir direnç olur VIOP tarafında. E, aşağıda e, ilk destek şuradaki bin iki yüz elli dört bölgesinde olur. Onun altında da şuradaki e, bin iki yüz on iki bölgelerine kadar da geri çekilmeler devam edebilir. E, tabii buna İ M K B yüz olarak bakalım derseniz şöyle İ M K B yüzün grafiği nerede? Bir sürü grafiğimiz var. Ondan önce e, şöyle bir yurt dışı borsaları gösterelim akşam kapanışını. Şimdi yurt dışı borsalar bugün akşamleyin gene fena değildi. Ee, gene bir yukarı doğru hamle yaptı. Yarın bir tepki yapmaya çalışacağız. Bayram öncesi. Ee, hani çok risk almak da istemeyebilirler. Yarın hacimsiz bir gün geçecektir. Ama yurt dışı yukarı doğru bir tepki yaptığı için biz de bir yukarı doğru tepki vermek isteyeceğiz ama e, gerçekten bugün gelen mallar e, bayağı ciddi mallardı. Dolayısıyla dediğim gibi VIOP tarafında bin üç yüz üçler artık hani kısa vadede e, bir önemli bir maliyetlenme olarak karşımıza gelecek gibi duruyor. Eğer yurt dışı yukarı doğru bir ralli daha yapmazsa biz artık birazcık zorlanmaya ve negatif ayrışmaya başlayabiliriz. Dolar T L tarafı biliyorsunuz uzun zamandan beri burada baskı altındaydı ve e, altı doksan ve sırasıyla altı doksan ve altı seksen yedilerin üzerine attıktan sonra kendini altı doksan sekizlere attı ve kapanışını yaptı. Şimdi burada dünkü canlı yayında da söylemiştik. Buradaki en önemli maliyetlenme bölgesi yedi sıfır yedi yukarıda, yani yedi sıfır yedi yedi sıfır sekiz bölgesi. Buraya kadar bu hareket, yani özellikle bayramda sığ piyasalarda yedi sıfır yediler yedi sıfır sekizlere kadar bir test etme olabilir. Çünkü adım adım bugün mesela şu altı doksan sekiz altı doksan üç şuradaki filamada güzel bütün gün durdu. doksan sekizin üzerine attı, kalıcı olamadı. Tekrar doksan sekiz doksan sekizin üzerinde yarın kalırsa şuradaki beş bin liralık hareket sahasını yukarı doğru almak isteyip e, ilk etapta işte belki yedi sıfır üçlere doğru bir hareket e, gelebilir ama e, önümüzdeki haftalarda yedi sıfır yedi önemli bir bölge olacak ama dolar T L artık yavaş yavaş kendini sanki kurtardı gibi veya geri dönüşlerde artık altı seksen sekiz bandı şuradaki kuvvetli direnç artık destek olarak gelecek. Dolayısıyla dolar T L kendini bir barem arkadaşlar yukarı atmış gözüküyor ve e, hani kolay kolay da bir daha aşağı doğru pek döneceği yok. E, şu anda Yurt dışındaki konjonktür açıkçası bence bize yardım ediyor. Oradaki havanın olumlu olması burada bazı şeylerin üstünü kapatıyor. Ee, İnşallah yurt dışı e, bozmaz, bu havada gider. Biz de e, en azından bu dönemde belki yetkililer bir önlem alıp e, başımıza gelebilecekleri e, önden e, çözümünü bulmaya çalışırlar. Çünkü e, tekrardan burada e, bu sonbahara doğru yedi yirmi yedilere doğru bir harekette e, dünkü canlı yayında da söylediğim gibi burada bir fincan kulp oluşumu olur ki işte bunun da hedeflerini dün söylemiştik. yedi seksen beş yedi doksan bandı e, en e, defansif e, tahmin diyelim. E, dünyada olumsuz bir senaryoda sonbaharda iş çok daha çetrefilleşebilir. Ama dediğim gibi bugün daha çok dikkatinizi çekmek istediğim şey, dün de çok dikkatinizi çekmeye çalıştım. Borsa tarafında artık iş birazcık e, zaten bir, bir buçuk aydan beri diyoruz ki borsada kaymak getiri kaçtı, dikkat edin. Borsada kaymak getiri kaçtı, dikkat edin. Ve nitekim de iki günden beri de e, satışlar gerçekten çok e, sert geldi ve e, biraz can yaktı. Yani şurada İ M K B yüzün de grafiğini koyalım. E, iki günde yaklaşık yüzde ona yakın bir satış, yani İ M K B yüzde bin iki yüzlerden bin yüz yirmilere doğru yaklaşık sekiz yüz puan, yüzde sekize yakın bir satış. Ee, burada da İ M K B yüzde de en önemli destek bölgesi bin yüzlerde. Dolayısıyla yukarı doğru hareketlerde artık grafik bir sat konumunda olduğu için yukarı doğru daha sınırlı dirençlerle karşılaşacağı ve baskı yiyeceği bir döneme giriyoruz. Tekrar söylüyorum, yurt dışı eğer olumlu devam ederse bu süreç e, gecikir. Ama yurt dışında da yarın öbürsü gün bir satış başladığı zaman arkadaşlar e, birazcık sıkıntıya girebiliriz. E, o yüzden dikkatli olmakta fayda var. E, dünkü canlı yayını e, kaçıran arkadaşlar da bence bir izlesinler. E, yaklaşık bir buçuk saat bir sürü şeyden bahsettik. İşin psikolojisinden, işin tarzından, ne yapmanız gerektiğinden, borsada nasıl para kazanmanız gerektiğinden. E, bu arada işi anlatırken e, bununla ilgili bir tane video çekeceğim. Çünkü çok fazla istek var. Eğitimlerin konusuyla ilgili. E, çünkü burada iki tane eğitim var. E, bir tane temel ana eğitim, yani trade psikolojisi ve yatırımcı disiplini. Yani burada trendler, nasıl bulunuyor? Piyasa, piyasaya nasıl bakılıyor? Bir piyasacı gözüyle, bir trader gözüyle e, nasıl piyasalara bakıyoruz? İkinci eğitimde daha borsa ağırlıklı, yani borsada para giriş çıkışı, takas analizleri, e, borsada spekülatörlerin oyun tarzları, yani Türkiye'de çoğu yerde yani gösterildiğini zannetmediğim bir sürü tahta yapma şekillerine kadar e, bir eğitim o, daha derinlemesine. O yüzden ilk eğitimi almayanlara ikinci eğitimi çok tavsiye etmiyoruz. İkisini beraber almak daha faydalı diyoruz. Bunlarla ilgili bir video çekeceğim. Çok fazla çünkü mail geldi e, info bölümüne. E, bununla ilgili bir bayramda Allah kısmet ederse bir video çekeceğim. Bu arada bayram demişken şimdiden herkesin bayramını da kutlayalım. E, tüm büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. İnşallah güzel bir bayram olur. E, İnşallah ülke için de hayırlı olur. E, hani bazen analiz yaparken sonuç itibariyle doları konuşurken aslında ülke ekonomisini konuşuyoruz bir nevi ve hani dolarda böyle bir bizim ne yazık ki beklediğimiz gibi bir yukarı doğru bir hamlenin e, pek ülkeye menfaati olacağını düşünmüyorum. E, dolayısıyla bizlere de menfaati olacağını düşünmüyorum. Hani bizim elimizdeki dolar çıkar iner çok önemli değil ama e, işimiz gücümüz kalmadığında veya ekonomi veya e, dostlarımız, kardeşlerimiz zor duruma düştüğü zaman e, ülkenin tadı tuzu kalmaz. Dolayısıyla e, inşallah hayırlı bir <laughs> bayram olur. iki bin yirmiye de inşallah sonlarına doğru e, Türk ekonomisi toparlar, öyle gireriz diyelim. E, başka da bir şey demeyelim ama siz bir yatırımcı olarak e, arkadaşlar dikkatli olmaya, bu dönem çok çok dikkatli olmaya lütfen dikkat edin. Herkese kolay gelsin.